Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Eğlence modunda eğlence oynuyoruz. Bekleyin. Şöyle. Evet arkadaşlar, hem P U B G Mobile çekeceğim, hem Brawl Stars çekeceğim. Hepsini çekeceğim arkadaşlar. Teker teker çekiyorum ben. Yani dolu şey çekiyorum, dolu dolu video. A V M merak etmeyin. A K verdi, tamam. İzleyin şimdi, bütün hepsini ben alacağım. İzleyin. İzleyin. Sen izle. <laughs> Ben de niye ne ha? Dur dur. Dur dur. Dur. Şurada şurada piç bu da bu da bu da. Piç bu da. Aldım. Arkadaşlar ben de A K ve gelmek isteyenler gelsin. Sikecektim onu. Vurma ya, vurma ya. Neyse kilim gelecek en azından. Kim gelsin bana artık. Bak bak Mustafa Erdem, Mustafa Erdem L. Arkadaşlar beni eklemek isteyenler ekleyebilir. Hiç sıkıntı değil diye kabul edeceğim isteklerinizi. Sadece Türk olanları kabul ediyorum. Başka kimseyi kabul etmiyorum. Birazdan kameramı açacağım. Ya da açmayacağım ya. Şöyle açalım. Şöyle yavaş bir şekilde şunun üstüne inelim. Yavaş bir şekilde dedim ki amına koyayım. Ha. İndim. Mustafa Erdem ne aldı? Tamam aldım. Ben arkadaşlar bu köşeye geçin. Ya ne yapıyorsunuz yapın. Ama bu köşeyle. Bu köşeye geçiyorsunuz, ne yapıyorsunuz yapın. İstediğiniz köşeye geçebilirsiniz. Benden tavsiye. Bekleyin. Bir daha şuraya geçelim. Bak mesela. Adam alamadım. Mesela. Aha bak adam. Kill çalmakta ustayım. Çık oradan. Dur kankama yardım etmeye gideceğim birazdan. Hayırdır öyle. Sana puan puan.
Aldık böyle, aldık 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 aldık, aferin. Şu kili de almaya gidiyorum. Canım az biliyorum. Kankam beni almaya gelebilir ya. Keşke inmeseydim o köşeden. Neyse arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Ne üç dakika oluyor ya. Neyse. Zaten arkadaşlar uykum var. Biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz ama biliyorsunuz diyorum. Saat akşam birden sekiz, sabah sekize kadar uyanık kaldım. Çünkü uyku tutmadı beni. Uyuyamadım. Uyumaya çalıştım. Uyuyamadım. Anlamadım. Uyuyamıyorum dakikada bir. Kum hiç gelmiyor. Uyumak hiç istemiyorum. Anlamıyorum ben de neden. Güzel bir silah verse. Ya ben buna ne yapayım ya? Aldım. Öl. Diye kaldım, diye kaldım, diye kaldım. Ya abi gelme işte ya. Bir gidin Allah rızası için. Bakın Mustafa Erdem'le, Mustafa Erdem'le. Arkadaşlar sadece A K V S'sine gelmek isteyenler gelebilir. Ben A K V S'sin A K V S'sine gelmek isteyenler gelebilir. Çünkü ben A K'de müthiş oynuyorum. Bir yerden çok müthiş oynuyorum. Beni kimse alamıyor. Sadece kimsecikle alamıyor. Hep giyiyorum modu modu. Birazdan giyeceğim. Şu mod bitsin. Giyeceğim. TikTok kanalım da var. Mustafa Erdem Büyükle diye. TikTok kanalım da var. Büyükle değil de Mustafa Erdem yüz on dokuz. yüz on dokuz diye kanalım. Abi ben bu silahı ne yapayım ya? Bu silahtayım ya. Aha şu an. Tamam öldürdü ya. Ben seni aldım. Ve kill de çaldım. Oh. Abi ne şanslı bir çocuğum ben ya. Oo bu A V M'ye bakmış değil mi A V M'si? A V M'si var. Of A K M. A K M. En sevdiğim. Çok seviyorum abiler ben. A K M'yi dakikada bir yiyorum ha. Size yemeyeyim. <laughs> Ananı sikeyim yeter artık ya. Ay kalamayın ya. Gel gel vur vur. Vur. Ben gelmeyeceğim o ananı sikmeyeceğim. O benim kankişim mi sıkıyor diyecektim. Dur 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 dur. Gelme siktir git. Gelme siktir git. Gelemeyeceksin ki. Hadi gel. Nereden geliyorsun? Gel. Ya ananı sikeyim ya. beş dakika oldu. Tamam lan sen de ya. Oo bir saat sürüyor.
Abi benim silahım ne yine? Ne Sky, tamam. Sky seveyim. Hala uykum var. Bu videodan sonra uyuyacağım. TikTok hesabıma bakabilirsin. Mustafa Erdem yüz on dokuz mine TikTok hesabım. Şöyle açalım. Biraz süzelelim ama. Şöyle doğru iniş yapacağız zaten. Ya da şöyle doğru iniş yapalım. Buradan daha iyi adam var. Uf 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 uf. Çok kötü bir dönüş yaptım. Çok kötü bir hızlı bir iniş yaptım. Ve ya abi siktir git ya. Ya siktir git. Amına koyduğumun çocuğu anasını darlıktan. Bak kolsuz. Kolu yok bildiğin adamın ama. Adam bu modu fazla sevm. Bak kolsuz abi, adam kolsuz. Sıkıyor ya abi. Adama sıkamıyor ya. M dördüm var, M dört. M dörtle kim sıkamaz kardeş? Bir kere ben M dörtle oynuyorum. A K M bulamamıştım. M dörtle sıktım sıktım sıktım. Ölmedi adam. A K M ile sıktım kafa gidiyor diye ama. Anlamıyorum ben ya. Ananı. Ya ananı sikeyim artık ya. Bu video çok küfürlü oldu ya. Şah bu videoyu A K M yine verdi. Abi ben bu adamı anlamıyorum ya. Bak kardeşim uyandı şimdi ananı sikeyim. <gasps> Uykum var. Adana'ya bir video atmıştım. Bir tane çocuk benim kanalıma abone oldu. Arkadaşlar abone olduğunuz için teşekkür ederim dedi. Senin amına koyduğumun çocuğu diye. Dur. Sen benim alacaksın A K M'li amına koyayım. Bir de Allah rızası için öyle de git ya. Bak yukarıda. Yukarıda. Çıkarmıyor kafasını. Çıkarsaydı. Dur. Tabletim donuyor. Tabletim donuyor. Bir dur. Dur kardeşim, bir dur kardeşim. Dur kardeşim. Ananı sikeyim ben seni. Orospu çocuğu. Help ben götüne sok help ananı.
Adamı kurtarsana be ya. Adamı kurtarmıyor. Ben oraya gitmem, bana ne amına koyayım ya. Bunun başım ağrıyor. Anam. Bitti. dokuz dakika oldu. on dakikada bitireceğim zaten. Takım davet edelim bakayım. Şunu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın. on sekizdeyim. on dokuz ve yirmi hareket. Bu hareketi alıyorum. Bu hareket ne bilmiyorum. Ama alıyorum. İlk de bunları almaya çalışıyorum şu anda. Alıyorum şunu. Aldım. Şu an uykum var. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldim. Arkadaşlar hesabımı göstereceğim. TikTok hesabımı. Evet, görüyorsunuz burada. Bu videonun daha sonuna geldik. Seviyorum. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.